Disney'in merakla beklenen yeni dizisi Aşkı Hatırla, başrollerinde Hande Erçel ve Barış Arduç'un yer aldığı görkemli gala gecesiyle izleyicilerin karşısına çıktı. O3 Medya yapımı, yapımcılığını Saner Ayar'ın üstlendiği, orijinal hikayesi Ahmet Vatan tarafından kaleme alınan dizinin yönetmenliğini ise Özgür Önurme yapıyor. Kuruçeşme Divan'da düzenlenen gala etkinliğinde bir araya gelen oyuncu kadrosu, Feyyaz Şerifoğlu, Başak Gümülcinelioğlu, Alper Saldıran, Naz Göktan, Begüm Akkaya, Melis Minkari, Sezin Akbaşoğulları ve Fatih Al gibi genç ve deneyimli isimlerle zenginleşen projeye dair heyecanlarını paylaştı. Gala gecesinde diziden özel sahneler davetliler tarafından büyük beğeni topladı. Dizi, İstanbul ve Kapadokya'nın büyülü atmosferinde geçen etkileyici ve unutulmaz bir aşk hikayesini izleyiciye sunuyor. Hikaye, evlilik yolundayken beklenmedik bir şekilde ayrılan ve yolları yeniden kesişen güvenilir ve ünlü mimar Deniz, Barış Arduç ile fenomen editör Güneş, Hande Erçel, in hayatlarındaki eksik parçaları keşfetmeleri etrafında şekilleniyor. Telefonlarına gelen bir mesajla başlayan bu yolculuk, çiftin aşkı yeniden hatırlamasını ve ilişkilerindeki kırılma noktalarını görmelerini sağlayacak. Aşkı Hatırla'nın romantik ve sürükleyici atmosferi, Disney platformunda izleyicilerle buluşuyor ve uzun süre hafızalardan silinmeyecek bir aşk masalının habercisi oluyor.